İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Başkanlığı koordinesinde Bingöl ve İstanbul İl Emniyet Müdürlüklerince yapılan çalışma sonucu terör örgütü PKK-KCK'nın sözde Erzurum eyaletinde sorumlu düzeyde faaliyet gösteren ve terörden arananlar listesinde turuncu kategoride yer alan Rodi Çevlik Kod adlı terörist Sonuç Gündeğir'in İstanbul'un Ataşehir ilçesinde bir ikamette saklandığı tespit edildi. Sabah saatlerinde düzenlenen operasyonla yakalanan terörist Gündeğir'in 11 ayrı suçtan aranma kaydının bulunduğu belirlendi. Terör örgütü mensubunun 9 Ekim 2014'te Bingöl İl Emniyet Müdürü ve korumasının yaralanması, iki güvenlik görevlisinin şehit olması eylemini gerçekleştiren örgüt mensupları arasında yer aldığı anlaşıldı. Teröristin 1 Ağustos 2016'da Bingöl Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'ne ait zırhlı araca yönelik gerçekleştirilen ve 7 polis memurunun şehit olduğu, 3 polisin yaralandığı bomba yüklü araç saldırısını düzenleyen örgüt mensuplarından biri olduğu da tespit edildi. Örgüt mensubu Gündeğir, adli işlemleri için İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne götürüldü.